Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size en yeni attığım videoda Edgar'ımı 1K yapamadığım için bugün yanımda arkadaşım var. Yapamadım. Arkadaşlarıma geldim. Şimdi arkadaşlarım da 1K yapacağım. Ama arkadaşım da yardımcı olacak. Arkadaşlar Allah PUBG Mobile giriyordum. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın hesabı müktür.
I could do this if I wanted to.
28 bin kupa kendisi. Göstereyim hemen şöyle size. Bakın arkadaşlar. Bam 1, 2, 3, 4, 5, 6. O nasıl oluyor lan? Dur bakalım, bozuşuk yıl nasıl var?
Ben yok.
Lan. Sen bana bak bakayım, sen bana bak. Lan.
Bilmiyorum.
<laughs> Neden böyle oldu? 1, 2, 3. Arkadaşlar bu arada arkadaşım şeyle dünya Allah yerel sıralamaya girdi ama dünyaya da girdi.
5'teyim artık.
Oha.
Başka bir şeyde.
1, 2, 3.
Bak. Göstereyim hemen. Bak başka konum değiştirdim. Bak.
Bakalım. Konum ne? Oha. <laughs> Neyse arkadaşlar hadi devam edelim. Ali kanka bana en kötü yeri yapsana. Ben de bir Edgar'la dünya yerel sıralamaya gireyim. Yapsana abi. Hay Allah. Hadi yap.
Oh. Ne yapayım? Bilmiyorum. Şu. Tamam.
Bu bakalım bunda nasıl olmuş?
Ama daha 1000 yaparsan girebilirsin.
Oğlum bin yapayım ki ben çünkü çok sigma boyum. Sigma sigma boy sigma boy sigma.
Bekle.
Oğlum ne ara bu 110 bin oldu lan?
Bekle. Bu.
Kanka ben Dani'nin hesabını biliyorum. Ben Dani'nin hesabını biliyorum. Allah Dani'nin kulübünü biliyorum.
Ya Laser 2.
Evet. Kanka 0 kupa istiyor. 30 kişi var ya.
Ya of. İkide bir mesaj atıp duruyor ya. Burak.
Ne yazıyor?
Ne yazmış? Bırak, ne yazmış?
Bilmiyorum. Hadi.
Oturan kim?
Bilmiyorum.
Aman hadi. Ya neyse arkadaşlar, biz bir videomuza başlayamadık ya. Ali hadi. O ne lan?
Çok güzel o. Neyse hadi at.
<laughs> O ne lan?
At istek. At istek.
Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Ha, rahatsız etme diyeyim, dur.
Dum. Dum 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 dum.
Tamam.
Arkadaşlar kendisi çok iyi bir oyuncudur. Bir kayla girme lütfen. Bir kayla girme lütfen. Soru işaretli adamlar geliyor. Ekbak geliyor. Ekbak geldi hatta kendisine.
Soru işaret gelmez bu sefer.
Sizeni gelmiş kendisine. YouTuber. Soru işaret geldi. Oha. Ali. <laughs> Kanka güneş şeyi geldi.
Boring.
Güneş hiç geldi. <laughs>
Aa dur. Adamın şey emojisi var.
Dur bir dur.
Dur be. Sağ.
Öf. Öf.
Eh.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Don't be salty.
Za.
Ben buradan devam ediyorum.
Ben belki
Way.
Aga nasıl alayım? Ya bak. Gidelim bakalım kimler gelmiş.
Back on the grind.
Daha maç sona ermedi. Ay yine.
He, maç sona erince mi geliyor?
Hı hı.
Birazcık daha iyi oynamamız lazım.
This is so lame.
Bir şey olmaz oğlum. Benim annem beni 50 kez çağırıyor.
Neyse ne oynayayım?
Ne oyna biliyor musun? Miko. Miko. Miko.
Whoa! Time for some whack-a-doodle.
Arkadaşlar kendisi Miko'yu bir K yapmaya çalışıyor. <laughs> Şey Ali sinirlenmişimdir.
Ne
Acaba kimler geldi?
Kimler geldi?
Hayır, oynadığımız maçta.
Bilmiyorum.
Evet, tamam.
Sefer soru işaretiler yerden Ali 1K aşağısına girdi.
Oh gelmez.
Can't believe I have to do that.
Burada soru işareti gelmesi çok havalı duruyor.
O kadar da değil.
Bence havalı. Bence. Gelin lan buraya. Bak şu çaldalar. Şu çaldalar. Sen zıplayarak alsana onu. Ben şu ulti şeyimi basacağım.
Bekle. Bekle, bakmaya gidiyorum.
Oradalar.
İki kişi izliyor. Niye?
Değilmiş. Kanka farklı kişiyi de izliyor olabilir.
Biri geldi.
Evet.
Angelo.
Kırdım ben. Ya bak şu Angelo suyun üstünde duruyor.
Countdown to chaos.
Böyle tam.
Leave me alone!
Leave me alone. Gulu gulu. Ay kanka dur burada bekleyelim.
I'm lagging.
Kötü oldu o bu arada şey.
Bir tane bile vuramadım ama ya.
Miko'yu öldüremem. Neyse bir kısmı bitmiş bile. Parçalanmış. Uyuyakalmış. Bak şu çaldalar. Şu çaldalar.
Don't touch the star.
Sıkıştırırlar sonra bizi. Miko geliyor.
Oh.
Oo. O nasıl oldu? Kanka 960'a düştüm.
Back on the grind.
Çalışacağım.
Dur bir diğer maça bakalım.
Ne diyor bu?
Oo. Bak bu gelmiş. Ondan sonra KDS Maurice gelmiş.
Nice headshot.
Robin gel. Oğlum. Ali. 1409 kupa.
Hala bir şey olmaz.
Oo. Bu adam acaba dünya sıralamasındadır. Yok yereldedir bu. Robin. Robin beyaz kalp bakacağım.
Ya yerelde falan değil o.
80 bin. Robin beyaz kalp.
Değil değil.
Robin beyaz kalp. Neden ya? Ali kanka farklı bir şey mi girsek?
Ben de şu kupa seçeceğim. Tamam hadi başla.
Words aren't always enough.
This is so lame.
Niye bu kadar düşük kupa seçtin?
Kötü oyuncular gelmesi lazım.
89 90 pazar, 91 92 yok. 92 93 pazartesi, 94 95 salı.
Funda hocam ne demek?
Timeo geldi.
This is so lame.
YouTube. Kesinlikle. Git. Kış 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 kış. Kanka. Geldi olay. Geldiler abi.
Sörf şey.
Gelin lan. Ulti şeyimi bastım. Gelin hadi. Yok bakalım. Gelemezsiniz. O Ali'yi öldürürseniz var ya. Pite değme dedi. Bak o Ali'nin yanına giderseniz ikinizi de pite değme.
Leave me alone.
This could get dangerous.
<laughs> Artık sinirlendim.
Oo.
Great, now everyone hates me.
O kim lan?
Piper.
Uf, bayağı bir vurdu. Yes, the teachers. Teacher. Gel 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 gel.
Oh.
Gördü yemedi. Ay kanka gördü yemedi. İkinci olursak da güzel.
Tamam şimdi ben.
Rahatız. Rahatız. Ben hiper şarjımı da bassam gideceğim ikisini de yanına. B'yi öldürdüm.
Öldürürsün.
I'm lagging.
Kaçtı o. Ulti şeyini bas. Ay çok kötü ulti attım.
Ya niye gittin ya?
CEO of Brawl Stars.
Evet. Çok kötü ulti attım. Birinci olursak da çok iyi olur. Bekle.
So much tryharding.
Ya yapabileceğim bir tane yok mu ama?
Ama iyi oynadım. İyi oynadım.
Neyse, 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 neyse. Sıkıntı yok. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Welcome to Real Tight.
Tamam hadi.
Words aren't always enough.
Arkadaşlar bu maç ikinci veya birinci olamazsak bir videonun daha sonuna geldik diyeceğim.
Yaparız bilir. Ama yapmak zor.
Durun bir dakika, ben bir oynayışımı açayım. Welcome to Real Tight. Bu maçta bir değil. Arkadaşlar çok iyiyiz.
I could do this if I wanted to.
Byron seçtin değil mi?
Ne var canım?
Byron'ın yok mu senin? Ha?
Geldi geldi geldi. Lan. Ya.
İnternet, internet. Cidden bu arada orada internet kalktı. Gel lan.
Onu aldım ben ya.
Gel, gel. Gel ya buraya gel. Korkak.
Byron.
Byron. Alın o Byron'u. Ya. Kaçtı bot.
Bak kaşınmayacaktın.
Öldüm.
Aldım ikini.
I'm lagging.
Zorlayacak.
Oo.
Aksesuar bas.
Bastım zaten.
Gitme gitme.
Kanka.
Çok fena zehirler.
E kanka sen burada kaldın. Kaldık biz burada.
Ya sen niye geldin?
Ama ben ultim bastım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna.